Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın tanıtımını yapacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Evet, ben bir çocuğum ve YouTube kanalım var. Ama ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir çocuk da olsam çok iyi işler başarabilirim diye düşündüm ve bu kanalı açtım. Kim yardımcı oldu sana derseniz bana tabii ki babam yardımcı oldu. Babam bu kanalı açtı, ben istedim. Ve ilk videomdan görmüş olduğunuz üzere çok amatör bir YouTuber'dım o zamanlar. Ama şimdi edit programları falan biliyorum. Onları falan yükledim. Yani sizin beğeneceğiniz videolar yapıyorum bence. Mesela kanalı neden açtın diye sorarsanız ben arkadaşlar karantina döneminde çok sıkılan bir insandım. Ve yani eğlencesine açtım bu kanalı. İyi işler başarmak istedim. Ve iyi işler de başardım yani. Bizim sınıfın en çok abonesi olan YouTuber'ım şu anda. 147 abonemiz var. Arkadaşlar yani yorumlara yazar mısınız? İyi videolar çekebiliyor muyum? Ve yorumun altına hangi tarz videolar çekeyim onu yazabilir misiniz? Çünkü yani çok iyi içerik üretemeyen bir insanım yani. Yani içerik üretemiyorum arkadaşlar ya. Bayağı içerik üretemiyorum. Lütfen aşağıya bir içerik yazın, ben de o videoyu çekeyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bye bye.